Arkadaşlar silindir işleyeceğiz. Önce bir silindire başlayalım. Hani silindir zaten az çok biliyoruz. Hiç gerek yok. Elimizdeki A4 kağıtlarını rulo şeklinde yaptığımızda bile bir silindir elde edebiliriz.
Pringles.
Bir dikdörtgenin kendi etrafında dönmesiyle de oluşur. Şimdi bunu soyut olarak düşünebiliyoruz ama somut olarak gözümüzde canlandırmak için teknoloji ile yapacağız. Şimdi elinizdeki çalışma kağıtlarıyla beraber ilk olarak bir K1 dosyası açacağız. Bütün arkadaşlar açsın öndeki bilgisayarlardan. Silindir çizmek için öncelikle düzleme dik bir doğru çizeceğiz.
Evet.
Bu da şu şekilde
Hocam biraz aşağıya indirsek şeyi.
Heh.
Yok yok, yukarıya, yani şeyi aşağıya indirsek. Ekranı tam göremiyoruz.
Sağ çubuk var ya sağda.
Sağdaki çubuğu aşağıya kaydırsak.
Sağ bulamaz.
Sağda yukarı aşağı çubuğu.
Heh, şimdi daha güzel oldu. Tamam.
şu sekmeden, şu sekmenin içinden dik doğru seçeneğine tıklayarak şuraya
Evet. Nereye?
bir, şu vektöre dik bir doğru.
Heh.
Herkes yaptı mı?
Tabii.
Evet.
Yaptık.
Sonra birer vektör seçmemiz lazım. Bunun doğrultmanı olacak şekilde.
Doğrultma.
Yine şu sekmeden gördüğünüz gibi vektör çiziyoruz.
Onu çizelim. Çizelim hocam.
Doğrunun üzerine. Bir tane hepinizin önünde var. Dik doğru üzerine bir vektör tanımladık. Ve tabanı hangi çokgen olacaksa o çokgene bağlı olarak artık tabanı dikdörtgen mi seçeceğiz, kare mi seçeceğiz ona göre, hani artık çizimimiz olacaksa ona göre bir taban seçiyoruz. Biz silindir çizdiğimiz için silindirin tabanı daire olduğundan o da dairedir.
Hocam daire midir, çember midir?
Ama geometri çizerken çember şeklinde alıyoruz. Çünkü içini dolduracağız onun. Yine aynı sekme içinden çember seçiyoruz.
Evet. Halil Hoca'nın sesi bastırıyor seni vallahi. Aha kamera kaçmış. Yandı.
Herkes oluşturdu mu?
Evet.
Evet, oluşturduk hocam.
Evet. Güzel. Çember oluşturduktan sonra şuradaki sekme içinden silindire gelip arkadaşlar önce çember, sonra vektörü seçerek silindirimizi oluşturuyoruz.
Oluşturduk hocam.
Oluşturduk.
Şimdi arkadaşlar, oluşan şekil silindir.
Allah Allah.
Her zaman önümüzde karşımıza çıkacak bir şekillerden. Tabi geometrik olarak rahatça görebiliriz.
Kulesi.
Kulesi de Galata Kulesi.
Geçen dersten hatırımda hocam. Aklımda. 42 kat. Kaç?
Evet.
Evet, 42 kat.
Şimdi hepinizin Kabri 3'te. Şimdi onun bir açılımına bakalım. Şu dosyayı açalım.
Çalışkan oyuncu profili var.
Arkadaşlar, şu dosya içinden, Kabri 3'te dosyası içinden AB doğrusunun üzerindeki P noktasını aşağıya doğru hareket ettirelim. Şu anda şu şekilde sizin elinizdeki kağıtlarda da ve karşınızda. Arkadaşlar, yukarı doğru hareket ettirdiğimizde nasıl hareket ediyor?
Açılıyor hocam.
Evet. Silindirin açılmış halini görüyoruz.
Geç kaldım mı?
Şimdi arkadaşlar, sizden AB doğru parçası üzerindeki A noktasını hareket ettirdiğimizde gördüklerimizi yorumlayabilir miyiz?
Nasıl
Herkes hareket ettiriyor değil mi?
Hocam dedi.
Neler görüyoruz? Nasıl bir yorum yapabiliriz?
Atıyoruz ya.
Silindir bir daireden, iki daireden bir dikdörtgenden oluşmaktadır.
Arkada Ve dikdörtgenden. Kalem
Buradaki dikdörtgenin çevresi, pardon, dairenin çevresi dikdörtgenin bir kenarına eşit.
Arkasında hocam.
Bu AB uzunluğumuz oluyor.
H.
Şurada gördüğümüz H ne demek?
Yükseklik hocam.
Yüksekliğimiz oluyor. Evet arkadaşlar, dik silindirin açık şekli bir dikdörtgen ile iki tane daireden oluşur. Bu daireler eştir ve paraleldir birbirlerine. Daireler silindirin tabanları, dikdörtgen ise silindirin yan yüzeyidir. Arkadaşlar, elde ettiğimiz şekillerin alanlarını hesaplayarak hepimizden silindirin yüzey alanı formülünü hesaplamanızı isteyeceğim. Elimizde şekil var.
Nerede?
Buradan yola çıkarak silindirin yüzey alanı formülünü çıkarabilecek arkadaş yorumlayalım.
Evet.
Hangi alanlardan oluşuyor? İki daire.
Hocam şey yapabilir miyiz? P'yi A'ya doğru çıkartıp tam olarak bir de döndürebilir miyiz acaba? Tam arkadan görebiliyor muyuz? P'yi tam açalım. P'yi tam açalım yalnız.
Vay.
P'yi tam olarak açsak. Heh. Arkaya bir döndürebilir miyiz?
Vay anasını ya. Yok artık. Yok canım.
Çok iyi hazırlanmış.
Arkadaşlar alanların, dairenin alanı neydi?
Pi r kare.
Pi r kare.
Kalem var mı?
Tamam, iki tane daire var. 2 pi r kare.
Tahta kalemi?
Üzerine yazacağız yani. Notebook hazırlamış.
Var mı? Yasin birine çıkaralım mı kardeşim?
Hazırlıklı gelmiş.
Adam öğretmen. Birine çıkaralım.
Evet arkadaşlar. Hüseyin Hocam. Gelir misiniz? Dairenin alanı neydi?
Pi r kare.
Pi r kare. Bizim tabanlarımız hangi şekle benziyor?
Daire.
O zaman dairenin alanı nedir?
<laughs> O zaman daire nedir?
Pi r kare.
Yani tabanların alanı değil mi? Taban alanı formülü yazar mısın?
Aynı yere döndü.
Aynen.
Taban alanı formülü.
Bir solakmış ha. Solaklar zeki olur.
Yüzey
Taban alanı. İki tane tabanımız var.
İki tabanımız var. O zaman 2 çarpı pi r kare.
Evet. Başka elimizde hangi cisim var? Yan yüzeyler olarak.
Yan yüzey olarak dikdörtgenimiz var.
Onun alanı nedir?
Onun alanı taban çarpı yükseklik.
Tabanımız ne? Az önce söyledik tabanı.
Tabanımız bir çemberin uzunluğu olduğu için
2 pi R.
Bir çemberin uzunluğu mu, çevre uzunluğu mu?
çevre uzunluğu
Çevre uzunluğu. O zaman çemberin çevresi neydi?
Vallahi
2 pi r.
2 pi r. Tamam, onu da yazalım.
Tamam.
Neresi 2 pi r hocam?
Şu uzunluk hocam.
A üssü A.
Hı. Evet.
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 Peki dikdörtgen alanı buradan ne olur?
Dikdörtgenin alanı buradan 2 pi r çarpı h olur.
Vay anasını.
H olur. Peki yüzey alanı formülü buradan çıkarabilir miyiz?
Vallahi çıkarız.
Buradan çıkarız.
2 pi r h parantezinde. Büyüğümüzden küçüğümüz.
Evet, bu formül bizim yüzey alanı formülümüz oluyor.
Formülümüz.
Teşekkür ederim.
El sıkışın. Yok hoca dinliyor.
Devam edelim.
Silseydik ya. Tahtayı.
Şimdi arkadaşlar KB3'te 2 dosyasını açacağız. Herkes bilgisayarlardan oraya açsın.
Açtık hocam.
Var mı açmayan?
Yok.
Açtık hocam, açtık.
Çok hızlı bilgisayarlar hemen açalım. Aha yakalandık.
Arkadaşlar ekranda
Bilgisayar nerede ya?
iki boyutlu bir cisim görüyoruz. Nedir bu?
Hangisi?
Çember. Cisim.
He, daire.
Soruyu duymadım.
Çember hocam o. Çember mi, daire mi, silindir mi?
Çıkan dosyada iki boyutlu bir şekil var.
İki boyutluysa daire olur.
Değil mi? Bir dairemiz var. Biz bu daireyi bu dairelerden üst üste koyduğumuzu düşünün.
Genel düşünelim.
Öncelikle bunun alanı neydi? Az önce söyledik. Pi
Pi R kare.
R kare.
r kare. Bundan h tane üst üste koyduğumuzu düşünün arkadaşlar. H tane üst üste koyuyoruz.
H çarpı Pi R kare H.
H kadar.
H h koyduk mu?
Evet hocam.
Ne oldu?
Silindir.
H tane cidden sıkıntı oluyor.
Bizim geometrik cisimlerde hacmimiz ne diye tanımlıyorduk? Kapladığı alan olarak. Buradan bizim bu silindirin alanı nereden, hacmini nereden hesaplarız?
Taban alanı çarpı
Taban alanı çarpı
Pi r kare çarpı H.
h.
Aa.
Burada şey mi hocam? Bir tane daire pi r kare üst üste aynısını koyduğumuz zaman h tane koymuş oluyoruz
Evet. H tane koyduk. Evet.
H 3 santimetre ise 3 tane mi koyacağız?
orada.
Evet.
Yani bir birim pi r karenin birim kabul etsek değil mi, öyle mi?
Hayır, komşularının yüksekliği H oluyor.
H tane.
Allah Allah.
Aa, tamam.
Bir tanesi üç tane değil.
Tamam. Evet.
Ya
Yani bir tanesinin alanı, bir tanesinin alanı pi r kareydi.
3.
Bir tane daha koyduk, 2 pi r kare.
Hı?
H tane koyduğumuzda h pi r kare. Bu da bizim nasıl?
H'tan yanlış bir tabir oldu da hocam onun için. Yok, biz arkadaşlar aramızda tartışıyoruz.
Yok. Şey burada iki boyuttan üçüncü bir boyuta geçmiş oluyoruz, öyle mi?
Boyutu.
Hacmi olur.
Hı.
Bu oluşan formül de bizim hacmimiz olur arkadaşlar.
Evet hocam.
Var mı anlaşılmayan bir yer şu ana kadar?
Yok, gayet iyi.
Yok.
Evet, buradan aşağı yukarı hareket ettirerek h'ımızı değiştirebiliriz.
Vay be.
Yukarıdan baktığımızda daha rahat görebiliriz. Tabanı, daire, tabanları, yan yüzeyleri dikdörtgen olarak.
Cabri 3D hocam değil mi bu program?
Evet.
Evet.
Bir de
Bir de Sketchpad vardı.
dikdörtgenlerin şeklinde de oluşturabiliriz.
Bunu sadece bu şekilde mi oluşturuyoruz hocam?
Hayır.
Ara yaparsan oradan daha kolay olur. Öyle yapıyorlar diyor hocalar.
Nasıl?
Ara yapıyorlar ya. Halil Hoca yapıyor ara diye.
Şeyde yeni klasör olabilir mi?
Vallahi hemen buluyor yani. Basıyor iki tane.
Evet. Arkadaşlar bir daire, pardon doğru. Bir dikdörtgen 180 derece dönerse gördüğünüz şekil ortada.
Peki bu dikdörtgeni biz 360 derece döndürürsek
Silindir olur.
Allah Allah.
silindir olduğunu görebiliriz.
Olur. Vay anasını.
Bir patlama oldu. Kulenin, Allah korusun, kulenin bütün camları patladı.
Allah korusun hocam.
Baştan aşağı cam şeklinde.
Evet.
Biz bunu, evet, biz onu kapladığını düşünün.
Geriye sadece daire kalıyor. Yüzey alanı hocam.
Evet, yüzey alanı formülünden böyle kaplayabiliriz.
Camlar mı patlayacak?
Pekala hocam, buradan şey sonucunu ne çıkarabiliriz? Silindirin geometrik yer tanımını ne diyebiliriz bu örnekten?
Bir dayanak eğrisi boyunca, bir dayanak doğrusu boyunca, evet, ve bir sabit, iki sabit nokta.
Bir doğruya
Bir eksen etrafında 360 derece döndürülmesi diyerek.
Ne koy?
Hemen bir örnek yapalım. ÖSS'de çıkmış bir soru. 99'da bazıları yapamadığı bir soru.
99'da mı çıkmış bu soru?
Evet, 99 ÖSS'sinde.
Hatırlamıyorum. Evet.
bilirsiniz. Şimdi burada şu şeyi açtığımızda silindiri, şurada bir daire ve şurada bir daire var. Dolayısıyla bakın A noktasıyla B noktası ters tarafta. Ve bize zaten şeyi soruyor. En kısa yolu soruyor. En kısa yol birisi bir uçta, diğer uçta burası. A noktası burası, B noktası burası. En kısa gidebileceğimiz yol şöyle olsa değil mi? Bir söz vardır. Bir matematikçi her zaman hipotenüsü seçer.
Kısa yolu tercih. Evet.
Her zaman hipotenüsü seçer çünkü en kısa yol orasıdır. Dolayısıyla benim şurayı bulmam lazım. Buradan buraya gidecek en kısa yol burasıdır. Şimdi şuraya baktığımızda zaten yüksekliğini vermiş. 24 pi. Şu uzunluk şunun çevresine eşit. Bunun yarıçapı 5 pi olduğu için 2 pi r'den burası da 10 pi yaptı. 10 pi.
Yarıçapı 5 yalnız.
Tam yarıçapı 5 hocam. Ha?
Yarıçapına 5
5 pi yazdım.
5 pi mi ya? Özür dilerim. 5, 2 pi r'den 10 pi.
10 pi öyle olacak.
İşte bu ne?
Evet.
2 çarpı 12.
Ezberden yapıyoruz hocam.
2 çarpı 5. Bu da 2 çarpı 10.
Çocuklara nasıl anlatacağız bunu?
Neyi?
Ezberden yapıyorsunuz.
Biz o'yu ihmal edelim. Öyle bir sorumuz var.
Ders dinlemiyor.
Arkadaşlar, Pisa Kulesi'nin ölçüleri bulduk.
Pizza kulesi, pizza.
Bir yere kadar bulduk. Ölçülerde yükseklik temelden 58 metre küsuratlı ve
Pizza mı? Ben de pizza anladım.
Pizzaymış ya.
zeminden 55 metre. 8 katlı bir kule.
Pizza.
Temel dış çapı 15 metre. Temel iç çapı duvar kanalı hariç 7 metre. Bu pazarlamacı gibi oldu mu?
Kule, kulesiden
Yayında görmüş oldunuz bu kule.
Evet.
büyük herhalde.
Bulduk. Pisa Kulesi'nin hacmini de biz bulalım dedik.
Kule bundan büyük.
Kimse bulmamıştır zaten.
Hacmini hesaplayacak var mı? Nuri, sen buraya gitmiştin herhalde Pisa Kulesi'ne.
Nuri gitmiştir kesin.
Geçen derste anlatıyordu oraları. Hadi bakalım şimdi.
Üzerindeki montu da oradan almış.
7,5 metre yarıçapı.
Deri mi?
Deri.
7,5 mu yazacağız?
Yani 7,5 aldık.
Milano kadar.
7,5 metre.
Evet, uğraştıracak yani bizi.
Yaklaşık hesaplayacağız hacmini.
Yarısı 3.75 falan.
7,5 metre. Pi r kareden
Kare H.
Pi r kare nereden geliyor?
Pi şöyleydi. 7,5'un karesi. Pi r kare taban alanı.
Evet.
Çapı değil miydi?
Taban alanı çarpı H. Yüksekliği de 55 metre.
Evet.
Hesap edeyim hocam, kalsın.
Evet.
Evet canım, o kadar yapmışsın.
7,5'un karesi 75 bölü 10'un
Heh. E.
karesi çarpı 55.
Evet.
Sadeleştirelim. Daha kolay olsun.
15'e 2.
10'u 5'e böldük 2. 75'i 5'e böldük.
Gene 7,5 çıkacak.
15.
Nuri bu senin işin çarpalım
<laughs>
15.
mı?
Gene 7,5 çıkacak. 15'i de 2'ye bölelim.
15.
Gene
Tamam.
Çarpım hocam.
Karesini al.
7,5.
Karesini alalım.
225.
15'in karesini aldım.
225.
2'nin karesi 4.
225.
4.
Karesini aldım 4. Çarpı
Sadeleşmiyor.
Hocam
55.
Nuri 7,5'un karesi 56,25.
56 nokta
Onu gene 55'e çarpacak. Gene zor olacak. <laughs> Değil mi?
3093 ediyor.
225 bölü 4 oldu.
Nuri hocam.
Şimdi çarpacağız.
Nuri hocam 3093 pi yapıyor.
Kaç geliyor?
Tamam.
3093 pi.
3093.
Dur abi ayağını basın.
3093
3093 pi.
Pi oluyor hocam. Bir şey hocam.